FogRunner kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Ghostface oynayacağız. Perklerimiz bu şekilde. Gelim dalgalanmasını ben özellikle tek atabilen katillere çok yakıştırıyorum genelde. Myers gibi. Çanak çömlek klasik, yoz klasik, zalim keyfi aldım birazcık. Arkadaşlar şimdi Ghostface'in en iyi eklentilerinden birisi bu. Birini full stokladığınızda %10 hareket hızı alıyorsunuz. Bu da çok iyi bir eklentisi. Bu nerf yedi. %10'u base kit yaptılar çünkü %20 idi normalde bu. %10'u base kit yapınca bunu da %10'a düşürdüler. Bu da gideri var ama ben artık kullanmıyorum açıkçası piliyi. Ucuz parfüm var. 10 saniye arttırıyor tek yeme süresini. Yani şu ikili komboyu aldığınızda bir kurbanı işaretleyip de vuramama ihtimaliniz yok, öyle diyeyim size. Dış güvenlik kamerası da oldukça iyi bir eklentisi yine. Ben pek sevmiyorum kullanmayı. Onun haricinde kullanılabilecek cüzdan var. Bu da fena değildir. Dediğim gibi dış güvenlik kamerası okey. Ucuz parfüm okey. Bacağa takılan kılıf güzel. Olsen'in cüzdanı güzel. Gece görüşlü lens de kullanabilirsiniz. Sizi açığa çıkardığında bitkin durum etkisi altına giriyor kurban. Yani bitkinlik perklerini kullanamıyor. Bir kıvrağı, bir dedardı, bir başka ıvır zıvırı varsa. Bu işaretlendikten sonra, bu onlar sizi açığa çıkardıktan sonra ama bu daha olası. Bundan ve 5 saniye daha fazla sürüyor. Bu daha kullanışlı olabilir kurbanın ayrıntılı rutininden. Ehliyet de gene güzel bir eklenti. Bedavadan çanak çömlek alıyorsunuz bir nevi. Çünkü çanak çömlek kadar geriletiyor ve çalışma mantığı aşağı yukarı aynı. Ve 15 saniye boyunca o jeneratör kapanıyor. Güzel bir eklenti ama kurbanı erkenden stoklamanız gerekiyor bunun için. Hani kurban stoklandı gibi direkt kaçacağı için oralardan. O kurbanı vurma ihtimaliniz düşüyor iyice. Ghostface oynarken dikkat etmeniz gereken birkaç konu var. Oyun başladığı gibi giderek yeteneğinizi açın. Elinizde saklamayın, gezdirmeyin. Karakterin tek olayı bu zaten. Şurayı ben bir kırayım. Karşısını da kıracağım.
Şöyle güzel stalklayalım. Güzel. Şöyle tek atmamızı açalım hemen. Hiçbir yere yetişemeyecek çünkü %5 eklentimiz var. Seni gördüm. Hergelelik yapma, seni gördüm. Sol tık direkt spamlayın. Çok zorlaşır böyle palet stun atmaları. Olabildiğince de kenardan alın karakteri. Gizliliğinizi kurbanları spotlarda şaşırtmak için kullanabilirsiniz. Biri flash save'e geldi bu arada galiba. Ya da sabotaj bir şey. Bunu asacağım. Bunu tahmin ediyorum. Şöyle hemen. Kancadaki kurban sizi görünmezlikten çıkarabilir. Ve yerdeki kurban bu arada. Şöyle bunun kafasını kıralım. Hemen hook'a gideceğim ben de trade'lemeye. Biri arkamdan bu dangalığı alır. Claudette çünkü hala Killer Shack'in oralarda. Buraya hemen hook'u trade'lemeye geldik. Hemen şöyle vuralım şu adama. Burada biraz dönelim. Güzel bir spot kurban için. Kısa tarafta kaldı. Evet, biz de sattık zaten. Bayağı sattım. Orada öyle bir hareket olmasının sebebi Dead Hard sandım. Ondan adama vurmak istemedim. O yüzden öyle bir karmaşıklık oldu orada. Sürekli eğilerek gezmeyin. Kurbanların olabileceği bölgelere yaklaşırken eğilin sadece. Tık. Açalım şöyle. Oraya yetişemeyecek. %10 eklentim var çünkü. Şöyle. Zalim falan dörtlük olmuş. Çok güzel. Çok güzel stokladık. Burada palet varsa bir şey yaramayacak çok da. Kıralım hemen. Burada çok dandirik bir palet var. Burada hayatta kalma ihtimali çok düşük. Böyle hemen kafasına yapıştıralım bunu. Şu tarafa bakarak alacağım. Telden melden kör oluruz, gerek yok. Buna bir tane vuralım.
Tamam. Hook yakınlardaysa deneyebilirsiniz böyle şeyler. Aa, şaha kalk var adamdan. Adamda şaha kalk var. O mümkün değil, o wiggle olmazdı çünkü. Çok da normal gelmedi bana o wiggle hızı. Sık arkasına bakıyor ve saçma sapan bir yerlere gitti. Kurban sürekli arkasına bakıyorsa ve bir spota yönlenmiyorsa, böyle boş araziye doğru gidiyorsa anlayın ki Dead Hard'ı var. Sürekli arkasına bakmaktan önüne bakmıyor. Fullerim bence stone'u şöyle yapalım. Denemek istedim %10 hız var diye. Sıçtı. Çok güzel. Şuradaki full canlı adamı biraz stoklayacağım. Şöyle. O 99'da kalsın. Niye stokluyorsun? Adam zaten yaralı dediğinizi duyar gibiyim. Hız için. Ya don açmak için. Çok da bir şey yok. Olayı yok yaptığımın açıkçası. Evet. Dead Hard attı. Saçma sapan hareketler yapıyorlar. Sürekli arkasına falan bakıyorlar. Zaten ya Dead Hard'ı kullanmanızı önermiyorum arkadaşlar. Dead Hard kullanmayın. Yani bir kere yer katil, ondan sonra daha yemeyeceği bir şey Dead Hard. Da paleti var. Yani Dead Hard kullanacağınıza kayıtlara geçmesin kullanın. Sizin için çok daha iyi bir seçenek. Şu can da bağırdı, çığlık attı. Ona gideceğim hemen. Aynen buradadır. Evet. Büyük hatam. Arkadaşlar, bir palet devirdiğinizde, bir stunladığınızda katili kör etmeye çalışmayın. Kör etmekle zaman harcamayın. Kör etmeseniz, dümdüz koşsanız emin olun daha fazla mesafe açacaksınız. Bu kurbanların çok yaptığı bir şey. Hemen bir palet deviriyor, hemen kör ediyor adamı. Hemen bir stun atıyor, hemen kör etmeye çalışıyor. Bunu yapmayın. Gerçekten sizin için çok zararlı bir şey bu.
Katilin size daha çabuk ulaşmasını sağlıyorsunuz sadece. Zaman kaybediyorsunuz kısacası. Ha, ışık şampiyonu falan vardır. Ya da bir spesifik sebebiniz vardır kör etmek için. Edin. Ama öyle normal chase'te stun attığınız adamı kör etmeye çalışmayın bir saat. Yui'de Şaha Kalk varmış. Anlamıştım zaten, o Wiggle hızı çok şey değil, normal değil, belliydi. İzleyelim. Tamam. 99'ladık. Bu ani depar saklıyor. Tamam, saklasın. Eyvallah. Yeteneğim şu an 99 bu adam. Ben yeteneğimi harcamak istemiyorum. Buna vurursam stalk'ı 0 olur. Şu an bir takılsın o kafasına göre böyle bir hareketler yapsın, bir şeyler yapsın. Steve'in Jane'i koruması daha iyi olurdu fakat Steve oyuncularını biliyorsunuz arkadaşlar. Yani zeka seviyeleri çok da yüksek olmuyor bu arkadaşların. Güzel bir palette düştü. O palet save'i yemem kötü de olabilir, iyi de olabilir benim için. Çok da belli olmaz. Şöyle yapacağım. Bu şekilde. Hem save atamadı hem yanıma gelemedi. Yaralıyken palet save denemek çok riskli bir harekettir. Tamam. Ben kime karşı şu an savaşıyorum? Kimi kovalıyorum ben? Paranoyak oldum. Cinleri kovalıyorum. Buna gidelim. Burada düşürelim hemen. Çok daha erken düşürebilirdik bunu. Biraz benim hatam oldu. Jane'i tünelleyip öldürebilirim ama onu ben istemedim açıkçası. Ben tünellemeyi çoğu zaman sevmiyorum arkadaşlar. Ne kadar gerekli bir şey olsa da katil için. Ben tünel atmakla uğraşmak istemiyorum. Bana çok yorucu geliyor. Öyle hemen hızlı hızlı. Daha palet malet bir şey yok. Yunjin'e döneceğim hemen. Yıllanmayıp jeneratöre oturmuşlar. Düşüreceğim. Bunda bir şey var, ani depar falan herhalde. Yok. Buna bir yaralayalım. Cama yetişeceğini sanmıyorum.
O bir gitsin buradan. Zaman kaybı. Onlar için zaman kaybı. Size şimdi basit bir hit gibi geliyor ama onlar için yaklaşık 16-20 saniyelik bir zaman kaybı olacak. O benim hemencecik attığım hit. Steve burada. Şu arkada sanki biri daha mı vardı? Ben mi yanlış gördüm? Dead Hard belki. Düşürelim. Steve gene buralarda. Şöyle haritanın arkasına bakarak alacağım. Şöyle bir Steve'i 99'layalım hemen. Yani şu an Dead Hard Medart hiçbir şey koruyamaz Steve'i. Jane'i oyun başında öldürecektim zaten ama biraz daha oynamasını istedim açıkçası. Hemen oyun başı direkt hard tunnel atmış olmayalım diye. Benim masa başında kalp krizi falan geçirmem lazım şu an bunların maçı kazanması için. Epey uzaktadırlar. Kate'le Steve beraber büyük ihtimalle, bu Yunjin ayrı bunlardan. Öldü, güzel. Sona iki tane dingil kaldı. İkisi birbirini heal'ladı zaten. Gördük. Vuralım bunu. Böyle palette beklemeyin arkadaşlar. Uzunca bir süre beklemeyin en azından. Bu hatalı bir hareket. Aynen böyle. Doğru bize atalım. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.